Bu tuhaf bir dünyaydı. Bu yerde kadınlar çocuk sahibi olmak için erkeklere ihtiyaç duymazdı. Çünkü sadece toprağı kazarak çocuklarını çıkarırlardı. Her insan çocuğunu topraktan çıkarırdı. Cinsiyet fark etmeksizin herkesin bir çocuğu olurdu. Fakat bir kadın vardı ki gün boyu kazı yapmasına rağmen hiçbir çocuk bulamamıştı. Umutsuzluk içinde evine dönmeye koyuldu. Köye ulaştığında her evin ışıl ışıl olduğunu gördü. İnsanlar çocuklarıyla birlikte neşe içinde zaman geçiriyordu. Ama o şanssız kadın tek başına evine döndü. Yorgunluktan yatağına kapandı ve sabaha dek derin bir uykuya daldı. Ertesi sabah yeniden umutla kazı yapmaya çıktı. Her seferinde kazmadan önce kulağını toprağa dayayıp bir ses duymayı bekledi. Açık tarlalardan küçük adalara, hatta denizin altına dek her yeri kazdı. Fakat yine de bir sonuç alamadı. Bir gün ormanda çok derin ve içi tamamen boş bir çukurla karşılaştı. Hiç tereddüt etmeden çukura atladı. Uzakta belli belirsiz bir ışık seçebildi. Işığa doğru yavaşça yürümeye başladı. Adımlarıyla birlikte kalbi de hızlanıyordu. Bir süre sonra küçük bir kızın yüzü belirince sevinçten deliye döndü. Hemen toprağı daha da hırslı kazmaya başladı. Sonunda ona ulaşmıştı. Fakat o an devasa eller onu yukarıya, çukurdan dışarı çekti. Kadın çocuğuna kavuştuğunu sanmıştı. Ama karşısında duran kişi dev gibi bir insandı. Meğer o başka bir dünyaya geçmişti. Bu dünyada çocuklar kendi ebeveynlerini bulmak için kazı yaparlardı. İki çocuk kadını evlerine götürdü. Ona yeni giysiler verdiler. Birlikte güldüler, eğlendiler. Deniz kenarında oynayıp dalgaları seyrettiler. Yorulduklarında kumların üzerinde birbirlerine sokulup uyuyakaldılar. Ancak uzaklarda onları sessizce izleyen bir ruh vardı. Bu ruh kadını bulduğunda onu gizemli bir geçide götürdü. Burası iki dünya arasında duran bir sınırdı. Ruh kadından kendini aşağı bırakmasını ve gerçek evine dönmesini istedi. Ama kadın kim olduğunu bile hatırlamıyordu. Ruh onun elini sıkıca tuttuğunda belleği birden yerine geldi. Kadın o anda ruhu kucakladı. Ardından tek bir sıçrayışla gerçek dünyasına döndü. Gözlerini açtığında yine yatağındaydı. Hemen ayağa kalktı ve yeniden kazı yapmak üzere çimenliğe doğru yürümeye başladı. Eğer sen de annelerin fedakar olduğuna inanıyorsan bu videoyu beğenip abone olmayı unutma.